E-ticarete adım atmak istiyor ama ben yapabilir miyim diye mi düşünüyorsunuz? Hiç merak etmeyin. Çünkü Mağazan Olsun'la her şey hazır. Mağazanızı aldığınız anda size özel, markanızı yansıtan bir e-ticaret sitesi açılır. Kendi alan adınızı kullanabilir, logonuzu ekleyebilir, tasarımınızı kendiniz belirleyebilirsiniz. Mağazanız mobil uyumludur. Her cihazda kusursuz görünür. İsterseniz bizim sunduğumuz ürünleri, isterseniz kendi ürünlerinizi satabilirsiniz. İster tüm ürünleri satın, isterseniz sadece seçtiğiniz ürünleri satın. İster hazır tasarımlarımızı kullanın, isterseniz kendi tasarımınızı kullanın. Mağazanızdaki ürünleri Instagram, Facebook, YouTube, TikTok gibi sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsınız. Çevrenize önerirsiniz. İsterseniz reklam verip çok daha fazla müşteriye ulaşabilirsiniz. Bizim hazırladığımız hazır içerikleri kullanarak satış yapabilirsiniz. Satış olduğunda ürün müşteriye bizden çıkar. Size hiçbir işlem kalmaz. Her satıştan yüzde kırk beşe varan kazanç sağlarsınız. Tüm süreci anlık olarak takip edebilirsiniz. Gelişmiş panel ve mobil uygulama sayesinde sipariş geldiğinde, ödeme alındığında ve kazanç oluştuğunda telefonunuza bildirim gelir. Ne kadar kazandığınızı an be an görür, ister evden ister tatildeyken işinizi yönetirsiniz. Reklam vermek isteyenlere destek sağlıyoruz. Hazır içerikler, örnek mesajlar, eğitim videoları ve başarılı kullanıcı örnekleriyle asla yalnız kalmazsınız. Kendi işinizi kurmak, özgürce kazanmak ve kontrolü ele almak istiyorsanız mağazanız hazır. Şimdi sıra sizde.